Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mega World'da ev nasıl yapılır? Ev yapımını güzel, güzel yapmaya çabalayacağım. Oturma odasına başlıyorum. Şuraya ne almayacağım? Yatak odaya geçiyorum. Yatağımızı koyduk. Banyo. Şu şurada dursun. Şuradan bir tane banyo koyacağız buraya. Şunu kaydırıyoruz. Bunu şunu yerini değiştirmeye çalışıyorum. Şunu şuraya koyduk. Şunu da şuraya koyacağız. Şunu da şuraya koyduğumuz için. Ama şu cam olduğu için konumuzda şu cam var. Şunu döndüreceğiz. Şunu da şuraya koyup şurada banyomuz olacak. Hatta şuraya bir tane ayna seçip şuraya da koyabiliriz. Her şeyimiz tamam. Mutfağa yer kalmadığı için buraya yapacağım. Bunu koymayacağım. Bunu koyacağım sana. Hatta yemek de koyayım dolaba. Şöyle makarna koyayım bir tane, tatlılar. Bir tane, iki, üç tane, iki tane yumurta. İki renkli yumurta olsun bari. Ekmek. Şuradan bir tane ekmek alacağız. Bir tane şöyle şundan. Patates yok galiba. Ama bir dolabı açalım da ne yapıyorsak yapalım. Şunu şuraya. Ekmek koyacak yer yok. Ondan ekmek de şunu şuraya.
Çiftlik ürün. Buna bahçe ürün. Bunlar tatlı. Bu tatlı. Bal kabağı da koyuyoruz. İçecek olarak süt, iç plan, et. Burada meyve, domates de koyalım. Şuraya bir tane daha ekmek koyalım ki. Dolabı doldurduk. Ya odamızda bu karakterimiz hangi karakter alayım? Bunu mu yoksa bunu mu? Bunu arıyorum ben. Şimdi bu burada dursun. Çünkü odamızı yapacağım. Şöyle bir tane dolap koyalım. Hatta şuraları boyayalım artık. Şuradan. Pardon, bu duvar içinmiş. Bu duvar için. Bu da yer için. Bu da yer için alalım. Mutfak burayı tahtadan yapıyorum. Burayı boyayacağım. Bu neymiş? Bu yılbaşı için. Burayı pembeye boyayacağız. Ama biraz fazla pembe oldu. Şura mor olsun. Şura pembe olsun. Oldu bence. Hatta biraz da şu koltuğa yastık falan koyalım. Şöyle kırmızı. Bir tane de çiçekli koyarız. Şuraya bir tane saat. Tarihi eser seven bir şöyle tatlı prenses şey de koyalım. Şöyle bir tane de bitki koyalım da çok güzel olsun.
Bu evde bitki eksik olmaz. Şuraya. Hatta şu dışarıda bir tane koyalım bitki. Şuraya da bir tane koyuyorum. Şu iki yere bir çiçek koydum. Şuradan da bir tane çiçek. Gerek yok. Fazla çiçek oldu. Buraya geldik. Burada kitap. Hatta boşuna kutu aldık. Şu kutuyu kaldır. Kutuyu kaldır. Bir, iki tane aynı kitaptan. Burada makyaj şeyleri var. Bunlardan da alıyorum. Silgi alıyorum. Bir tane de şu kalemini alıyorum. Almadık galiba. Almadık. Evet. Şunu aldım. Şunu aldım. Şunu aldım. Ve şunu aldım. Şu üstte de bir şey görmüştüm. Aa, bitti. Şunu da alıyoruz. Ve şu kitabı alıyoruz. Bakayım bakalım. Bakalım bakalım hangi şeyle. Biraz da balon koyalım şuraya. Şu küçük balon çok hoşuma gitti. Ama almayacağım. Yer kaplıyor. Bir tane şunu, iki tane şundan alıyoruz. Birbirine benzeseler de bir şey olmaz. Bir tane şunu, bir tanesini şunu koy, şunu koyuyoruz bir tanesini. Şunları koyalım. Bunu şuraya kaldıralım. Şu dünya kitaplarımız, kaleme, silgimiz var. Her şeyimiz var. Ama bir tane daha şuraya bir tane pufuduk şeylerden koyacağız. Ya da sandalye koyalım. Sandalye koyalım.
Burada da ayıcığımız var. Ayıcık da koyarız şuraya. Şöyle bir tane ayıcık koyalım. Çok tatlı duruyor. Şuraya gel. Şimdi buraya geldik. Buradan ne alabiliriz? Buradan bir şey alamayız. Halı. Mantıklı, güzel bir halımız var. Şuraya da bir tane halı sereriz. Hatta şunu yerini değiştirelim. Bu küçük olan buraya gelsin. Büyük olan buraya gelsin. Buraya bir tane ışık asarız. Şuraya da bir tane ışık yerleştiririz. Bu ışık tuvalet. Buraya banyoya. Bu ışık buraya. Halımız da var. Her şeyimiz var. Perde de asalım. Bir perde şuraya. Bir perde de şuraya gitsin. Güzel oldu. Benim hoşuma gitti.
O ablayı da al hele.